Arkadaşlar bugün <laughs> zombi atak oynuyorum, yanımda Yusuf var. Ha! Gel lan buraya Yusuf. Kokuman kuşu. Aa. Tık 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 tak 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 diye basıyorum. Yusuf'la ikimizde de aynı silah var la. beş bin param olmuş. Hadi neredesiniz lan zombiler? Bu ne biçim zombi lan? Fast. Fast zombi. Bugün acaba yeni silah alabileceğim mi? beş bin para yaptım, yeni silah yedi bin beş yüz bir de. Bakayım. Lan bir durun, gelmeyin. Evet, yedi bin beş yüz. O silah çok iyi bir de. Tak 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 diye tıklıyorum. Mouse'a. Oğlum klavye çalışmıyor ya. Yürüsene karakter. Ay ananı. Aa. Gelin lan buraya zombiler. Ananın. Boss ne zaman gelecek? Aha. Bir dalga sonra boss gelecek. Biz bıçağı nasıl değiştiriyoruz ya? elli tane bıçak aldım, hiçbirini takamadım. Yusuf'la ikimizde de aynı şey var la. Yusuf'u kurtardı ki. Nasıl taktın? Lan ben takamıyorum, daha çocuk takıyor.
Oha lan, taktım. Oy. Uçağa bak, boss geldi. Boss bomba atma. Takır takır vuruyorum, takır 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 takır. Aa. Kokuman kuşu boss nereye gitti la? Vur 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 vur. Ananı avradım. Hop. Ay. Ananı bacını, gelme lan. Gelme lan. Lan bu bana nasıl geliyor? Hayır benim şimdi. Gelme. Bir tane anahtar verecek bu boss'u yiyince. Hadi. Öl lan artık. Ya boss ölsene. Nereye gidiyor ya? Kokuman kuşu gel lan. Kokuman kuşu yok. Aha ölmüş kokuman kuşu. Aga be. Aa. Yusuf'a diyorum kokuman kuşu diye. Oh sonunda öldü. Yeni bıçak açtık, acıktı şov yapalım be değil mi? Ananı yapalım. Şov bize kayacak lan şimdi. Atıyorum, bıçak atıyorum. Oha. Bıçakla zombi atarak öldürmüşüm. Ha, kokuman kuşu orada. Kokuman kuşu yardım et. Ya. Ölün lan. Öldüm. Yusuf'un bin dokuz yüz seksen beş kili var. iki yüz doksan parası, level yetmiş sekiz benim. Ben en üst sıralamadayım lan oyun sıralamasında. iki bin dört yüz doksan sekiz kill, seksen üç level, param beş beş bin dört yüz doksan dört. Boss'tan bir tane şey geldi. Anahtar. Biriktirip ben gene ondan açacağım. Ben zaten en iyisini çıkarttım lan.
On anahtar biriktiririm. Ha. Başladı. Yalnız bıçak çok iyi ya. Hard mod bir de bu. Oyunum niye kasıyor benim ya? Kaliteyi çok arttırdım diye galiba. Lan ölmüşüm. En azından artık oyun kasmayacak. Lan. Lan o ses ne? Lan. Oğlum bu ne? Oyun bitti. Oğlum ne oluyor? Benim mikrofon mu açık lan? Benim mikrofonum bile yok. Aa! Bilgisayar şarja taktım. Lan öldüm ben. Ölmüşüm. Zombi oldum. Bakalım Yusuf nerede? Yusuf'u bulabileceğiz mi bakalım. Neredesin lan? Kokuman kuşu. Sesi kapat. Aha. Bakalım bizim oğlum, benim oğlum anlayacak mı? Başladı. Ha oğlum klavye çalışsana.